Bir beldeyi Müslümanlar fethettikten sonra orası ebediyen Müslüman toprağıdır. Bu bize çok acayip geliyor şimdi. Şöyle bir düşünün. Nereler var, neler var? Bu niçin böyle bu? Peki bunun bir mefkure var altında yatan. Biz bunu da şeriat gibi kabul ediyoruz. Yani şeriatın bir hükmü olarak kabul ediyoruz. Ama Müslümanın orası da Müslüman vatanı. Tamam, bunu veriyor sana. Allah bir şeriat dairesine veriyor ama bir şeyi düşünmen için veriyor. Bir şeyi düşünmen için veriyor. Bir hakikatle buluşmanın getirdiği, insana kazandırdığı, mekana kazandırdığı bir şeref var. O şerefe dikkat çekiliyor. Bir mahiyet var. O mahiyet hiçbir zaman bozulmuyor. Sen şimdi bir Macaristan toprağının, efendim bir Filistin'in, Filistin de aslında çünkü işgal altında. Daha birçok yerin, şimdi burada saymayın isim isim. Sen şimdi nasıl kalkıp da başkası bunu kullanıyor diye bir Hazreti Mevlana'yı, bir Bektaşi Veli'yi başkalarının malı mı gibi görüyorsun? Ya kaybettiğin toprak bile senin toprağın sayılıyor. Sen senin insanı nasıl kayıp görüyorsun? Nasıl görebilirsin? Onun yolu bozulmuş, onun yolundan gidenler bozulmuş diye o insanı kaldırıp atamazsın ki. Toprak toprak, dağı taşı kayası bile bir tekbir gördüğünde, Müslüman toprağı çiğnediğinde orası ebediyen İslam toprağı oluyor da bir Hazreti Mevlana, bir Bayrami Veli, bir Bektaşi Veli, Eşrefoğlu Rumi, çoğunun isimlerini bile bilmiyoruz. Ben halk biliyor diye bu isimleri söylüyorum. Şuradan başlayayım çıkayım. Sayamayacağımız Allah'ın izniyle 300-400 kişiyi rahatlıkla bir nefeste sayarız. Adlarını bile bilmiyoruz. E peki olmaz ki bu. Bir vefa borcu vardır. Şimdi biz Müslümanlar olarak bir şeyi şöyle gördük. Biz namazı kılacağız, ibadeti yapacağız. Hayır. İstanbul'da yaşayan bir Müslümanın vazifesi bununla sınırlı olamaz. Süleymaniye Camii'nin yolunu bilmeyen bir adam İstanbul'da Müslümanım diye geçinemez. Süleymaniye Haziresindeki tamam taşları okuyamıyorsun. Zor zannediyorsun. Halbuki işte zor değil. Orada yatan insanların bir 5-6'sını bilmeyen adamdan bir Müslüman toprağında, İslam beldesindeki akıllı, uyanık, arif, aşık bir insan gözüyle bakılabilir mi ya? Hamakattir bu ya. Bunu biz kabullenmememiz lazım artık. Elin bilmem nesi ateisti gelecek, mezar taşlarının rölevesini bilmem nesini çıkartacak, senden daha iyi bilgili olacak. Sen İstanbul'un tekkesini, camisini, medresesini 100 sene, 150 sene evvel bizim nabzımızı şu anda atmasına vesile olan can damarlarını tanımayacaksın. Sonra senin adın şuurlu Müslüman olacak. Somali'ye de göndereceksin 1000 lira para verip mücahit olacaksın bir de üstüne üstüne. Kusura bakmayın.
Hiç kusura bakmayın. Nerede kaybettiysen yüzüğü orada bulacaksın. Nasrettin Hoca'nın fıkrasında bizim gibi insanlara anlattığı gibi sırf aydınlık diye dışarıda yüzüğü aramayacaksın. Ahırda düşürdün, ahırda arayacaksın. Nereden kaybettiysen laf işte, bak ne güzel söz. Yiğit düştüğü yerden kalkar. O iki vurgudur. Bizim Türkçemizin muhteşem cinas özelliğidir bu. Yiğit düştüğü yerden kalkar. Yani düşer ama kalkar demektir. Bir de yiğit düştüğü yerden kalkar. Yine aynı kökten yiğit çıkar. Nerede bıraktıysa oradan çıkar yine. Başka yerden çıkmaz. Sırf vurguyla anlaşılır bu Türkçe'de. Yiğit düştüğü yerden kalkar. Yiğit düştüğü yerden kalkar. Arz edebildim mi? Bizim yapmak istediğimiz bu. Ne yapıyorsun diyorlar konferansta. Kimisi geliyor hastalıklı çocuğunu, kimisi geliyor bilmem evlenemeyen kardeşini. Tabii ki bizimle alakası olan her insana yetişmek şeyimizdir. Zaten kendi etrafımızda olan kişiler bizim ailemizdir, ayrı. Ama biz bu toplantılarda ne yapıyoruz? Orta direk kayboldu arkadaşlar. Eskiden cahil cahilliğini o gruba, o halka bakarak anlar. Alim de kime konuşacağını anlar. O cemiyet içerisinde alim de alim olduğu belli olurdu. Bu orta direk kayboldu şu anda. Rahatlıkla hoca olunuyor, rahatlıkla cahil olunuyor. Kimin ne yaptığı belli olmuyor. Mürşitliği, şeyhliği falan da izziyi isarı ezberleyip fıkıh ezberi yapmak gibi görenler de onlar da bir ayrı alem. Yine onları öpüp başımıza koyuyoruz. Namazsız, niyazsız, Fatiha'yı okumayı bilmeyen insanların tasavvufu anlattıklarını görünce onlardan da tabii bir izarız, ayrı mevzu. Fakat bu orta direk nasıl olacak? Mevzusuna hakim olacak. Fikrine hakim olacak. Ve ahlakı hiçbir zaman ekstra görmeyecek. Ve bu ahlak, komşumuz ne iyi kız yetiştirdin. Görücülüğe gelindiğinde aa komşumuza sorun bizim kızımız böyle parmakla gösterilir. Bunun için Müslüman yetiştirenler bu cemiyete ihanet etmişlerdir. Nitekim cemiyete ihanet edenler de bu nevi insanlar yetiştirmişlerdir. Dışarıdan bakıldığında iyi olmak Müslümanlar için kafi değildir. Bir inançla Allah için doğru olmak, Allah için güzeli konuşmak lazımdır. Cemiyette sana iyi de, mesela Efendimiz anlatıyorlar. Müşrikler bile ona Muhammedül Emin diyordu. Bizler ticaretimizde böyleydik. Bize herkes emin demeli. Ulan kıssadan ise bu değil ki. Peygamber Efendimiz onlar emin desin diye emin olmadı ki. Bunu anlatamıyoruz işte. Burada kalıyoruz, tıkanıyoruz. Emin olmamız lazım. Neden? Ona emin diyorlardı. Sana emin diyorlar mı? Demiyorlar. Değilsin. Nanik nanik. Bu mu ya? Bu mu ya? Bu mu? Bu derinlik bu mu ya?
Yani ben şimdi o zaman o adam da diyor ki Amerika'da gittiğinde adama emin diyorlar diyor. Böyle kalıyorsunuz. Hadi bakalım çıkar. Borcunu iyi ödüyor diye Yahudi'ye sen şey muamelesi yapıyorsun ondan sonra. Hadi bakalım. Allah sana ders okutuyor. Milletlerle, asırlarla ders okutuyor. Öyle bir müfredat hazırlamış ki. Öyle yaz dönemi, güz dönemi değil. Asrı bölüyor böyle çeyrek çeyrek. Ülkeleri indiriyor, kaldırıyor, rezil ediyor. Kimisini abad ediyor. Sana bunu gösteriyor. İkisi beraber olacak. Cemiyetin için değil. Cemiyet içinde doğru olacaksın. Fakat Allah için doğru olacaksın. Bu. Ondan sonra ihlaslı olmak lazım. İhlas hakkında hutbe. Aziz Müslümanlar, konumuz ihlastır. Ne güzel değil mi? O kadar tertipli din anlatıyorsun ki peygamber senin gibi anlatamamış yani, haşa. Ya bir baksana. Efendimizin hayatına bir baksana. Sen illa bu başlıkları, formülleri uygulamaya çalışıyorsun. Hepsi Allah için yapmışlar. Bir zat çok yakın bir ahbabının cenazesine gidemiyor. Halkın da şöhret bulduğu bir zat. Niye gidemedi? Gidemedi. Duymadınız mı? Duydum diyor. İşte şudur budur. Sonra böyle mahdut kendi kendine kaldığı cemaatten birkaç kişiyle beraber kaldığında diyor ki tam gidecektim. Ya gitmezsen şimdi ayıp olur. İnsanlar arkadaşıdır, orada bulunman lazım. Hissini atamadım diyor kalbimden. Gittiğimde riya yapacaktım. Ağlıya ağlıya evimde gıyabi namaz kıldım diyor. Nefsime prim vermemek için.